Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. bir Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle SEAT cephesinde fiyatların açıklandığını görüyoruz arkadaşlar. Tüm detaylı listeyle karşınızdayız. Lütfen sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, SEAT bu ay arkadaşlar ezberleri bozdu. Kesinlikle. Fiyatlarda nasıl bir farklılık var hep beraber bakalım ve indirimli olan bir model dahi var arkadaşlar. Son durum ne? Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın bilgi almak için. Ibiza ile başlayalım. Ibiza'nın arkadaşlar üç paketi var. Ibiza'nın seksen beygir Style iki Şubat'ta beş yüz otuz dokuz bin liraya çıkmıştı arkadaşlar. bir Mart'ta da fiyatının aynı olduğunu görüyoruz. Style paketi de altı yüz seksen dokuz fiyatı aynı. F R paketi de yedi yüz doksan dokuz fiyatı aynı. En son bir Şubat'ta fiyatları değiştirdiler arkadaşlar. iki Şubat'ta tekrar güncelleme yaptılar ama aradaki farkı biz kaçırmayıp yansıttık. Çoğu yer zam gibi gösterse de aslında zam yok arkadaşlar. Çünkü onlar eski listeyi gözden kaçırdığı için fark edemediler. Arona'ya baktığımız zaman başlangıç Style paket yedi yüz altmış bin, iki bin yirmi üç modelde de yine aynı şekilde yedi yüz altmış bin, hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Leon cephesinden <clears throat> bu ay listelerde F R paket yok. Onun yerine Style paket var sekiz yüz yetmiş beş bin lira fiyatıyla ve bunun da fiyatının aynı olduğunu görüyoruz. Zam yok. Ateca modeline baktığımız zaman burada bir değişiklik söz konusu. İki paket var. Experience paket bir milyon yüz bin fiyatı aynı. Ancak F R paket bir milyon yüz yetmiş üç bin liradan bir milyon yüz otuz bin liraya düştüğünü, yani kırk üç bin liralık indirim olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tarraco modeline de baktığımız zaman fiyatlar iki pakette de bin üç yüz doksanlar bin dört yüz elli fiyatlar aynı. Gördüğünüz gibi son değişiklikler SEAT cephesinde böyle. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.